Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Forza Horizon beşin yine bir unutulmuş araba serüveniyle karşınızda olacağım. Haritamızda kalan son unutulmuş aracımıza da bugün gideceğiz. Gördüğünüz gibi son unutulmuş aracımız da bu mor bölgenin içinde. Kendisini de bulduktan sonra muhtemelen bir süre daha unutulmuş araba çıkartmayacaklardır önümüze. Tabii ki unutulmuş arabaları çıkarttıklarında gidip o diğer unutulmuş araçları da sizlerle beraber görebiliriz. Ama bu sizin videoyu beğenmenize ve yorumlarda mutlaka belirtmenize bağlı. Belki bu videoyu Kerem Kulak kanalında izliyorsunuz, belki de Keremçın kanalında izliyorsunuz. Kerem Kulak kanalındaki izlenmelere göre bu videoların devamı Keremçın kanalında devam edebilirdi, Kerem Kulak kanalında devam edebilirdi. Bu tamamen sizin beğenmelerinize, yorumlarınıza ve istemenize göre değişecektir. Gelen izlenmelere göre değişecektir. Forza Horizon hikayesine de giriş yapalım mı yapmayalım mı? Bunu da mutlaka yorumlarda belirtirseniz. Gördüğünüz gibi bir sürü yeni yarış etkinliklerimiz var. Sağımızda, solumuzda, etrafımızda her yerimiz donatılmış yarın et-, yarış etkinlikleriyle dolu arkadaşlar. Yarın etkinlikler lan. Yani buralarda bir sürü etkinliğimiz var. Evlerimiz var, onlarımız var, şunlarımız var. Kariyerimizi geliştirip level atlayıp atlayıp birçok farklı araba, ev alabilme şansımız da mevcut. Bunun dışında şans şarkılarımız var. Bunları da çevirebiliriz. Tabi bunu bu kanalda mı çeviririm? Açıklamada bulunan Keremçın kanalına mı çeviririm? Şu an zaten o kanalda mı izliyorsunuz bilmiyorum ama bir şeyler bir şeyler daha yapabiliriz. Forza Horizon beşte eleyicimiz var. Eleyiciye girip böyle haftada bir eleyici de atabiliriz böyle sizlerle beraber. Zevkli olabilir. Şurada aracımızı bir gazlayıp karşıdaki piramide doğru girmek istiyorum arkadaşlar. Şu anda o piramide doğru tam gaz gidesim geldi niyeyse. Yani tam karşımda bana bakarken benim canım niyeyse buna gidip tam gaz girmek istedi. Araba böyle vursun, önemli değil. Allah. Evet, gerçekten araba buna vuruyormuş lan. Yani ben bu kadar vuracağını düşünmemiştim açıkçası. Neyse. Biz a, piramitten dersimizi aldığımıza göre devam edebiliriz yolumuza. Vallahi piramitten dayak yedik abi ya. Bu da tam piramit değil. Bu değişik bir yapı. Meksika'nın antik kentinde değişik değişik yapılar arkadaşlar. Ha bu burası Türkiye olsa beğenirdiniz değil mi? Ama burası Meksika kardeşim. Meksika, Meksika, Meksika. Ne oldu lan? İşler tersine döndü. E tabii iki bin yirmi üç gelince Türkiye bayağı bir güzelleşti arkadaşlar. Sonuçta bundan sonra burası Amerika olsa beğenirdiniz, burası Meksika olsa beğenirdiniz demiyoruz. Burası Türkiye olsa beğenirdiniz değil mi diyoruz? Çünkü artık Türkiye, Türkiye, Türkiye artık. Dünya bizi kıskanıyor kardeşim. Ya bizi çekemiyorlar. Gıybet çekemiyorlar bizi. Kıskanıyorlar bizi. Deliriyorlar oldukça süper güç sende. İnanıp da bunlara yoruma güzel kalbini. Ne güzel yanlıyorum, gördünüz mü arkadaşlar? Toprak yolu buldukça yanlıyoruz kardeşim. Biz de böyle. Geçen gün çok enteresan bir şey oldu. Valorant oynuyorum. Valorant'ta da genelde böyle dalgasını oynarım. İşi şakaya vurarak oynarım. Sürekli eğlenirim. Twitch yayınındayım o esnada da. Twitch yayınında Valorant'ta yani karşılaşılması en zor kitleden bir insanla denk geldim. Eğer bu videoyu izliyorsa ona da buradan selam olsun. Bu olay yaşanalı muhtemelen bayağı bir sonra ben bu videoyu atmış olacağım. Yani ben bunu yaşadığımda ayın dokuzuydu arkadaşlar. dokuzunun gecesinde, dokuz Ocak gecesi Twitch yayınında Valorant oynarken bir abi geldi. Ben böyle normalde dalgasına konuşuyordum. Şakayla karışık böyle konuşuyordum her şeyi. Abi bana dedi ki sen niye bu kadar insanların dediğine takılıyorsun? Yani şakayla karışık insanların dediklerine alınıyormuş gibi yaparken bana bu soruyu sordu. Dedim Kırılıyorum çünkü. İşte senden değerli kimse yok, bunu unutma falan, böyle gerçekten bir abi gibi, bir böyle yakınımmış gibi bana hayat tavsiyeleri verdi kendisi, sağ olsun, videoyu buradan izliyorsa. Ve o gün inanılmaz derecede bir moral bozukluğu, aslında başta mutlu oldum. Yani verdiği tavsiyeler, benimle öyle sakin sakin konuşması, bana kendini iyi hissettirmesi falan çok iyiyken bir anda konu sen nerede okuyorsun, ne yapıyorsun ve ne yapmayı düşünüyorsun'a geldi, tamam mı? Ben de dedim üniversiteyi bitirdim. Ne yapıyorsun dedi. Dedim YouTube'a video atıyorum. Kanalını söyle dedi. Attım işte bu Kerem Kulak kanalımı, büyük olan kanalı. Sonra baktı kanala, dedi senin dedi bir videon bir milyon izlenmiş dedi. Yani sokağa çıktığında seksen kişiden bir tanesi seni biliyor dedi. Ben de dedim belki dedim umurunda bile olmadım ben o kişinin falan yaptım böyle. Ondan sonra abi dedi sen dedi boş ver, sıkma canını dedi. Bak dedi ne güzel izlenmişsin dedi, tanınıyorsun dedi. Girersin de bir işe çalışırsın dedi. Dedim abi ben çalışmayı düşünmüyordum. Ne yapacaksın dedi. İleride ailen çocuğun olduğu zaman onlara buradan gelen parayla mı bakacaksın dedi. Öyle deyince ben bir kaldım. E şimdi bir dönem güzel izlendik. Bir dönem güzel para geldi. Evet ama YouTube'un bir belirliliği yok. Kanal bir anda pıt diye dibe çökebiliyor. Bir anda pıt diye yükselebiliyor. Mesela şu an ben bu videoyu çekerken benim kanal diplerde şu anda yani. Bilmiyorum bu videoyu atana kadar yükselir mi tekrardan ama benim kanal şu an yerli bir ve gerçekten bu gelirle bir aile geçindirmek zor. Allah yardımcımız olsun. Ben YouTube'u hem severek başladım, bir hobi olarak başladım. Fakat bu hobi benim işime dönüşmeye başladı. Yani bir süre sonra artık YouTube benim işim olmaya başladı. Ve bunu iş olarak yapmaya başladıktan sonra da gerçekten böyle çöküşler yaşatması YouTube'un bana benim gidip bir işte çalışmam gerektiğini hatırlattı. Abi başta bana o kadar moral verirken, motivasyon verirken, mutluluk verirken gerçekleri yüzüme böyle bir tokat gibi vurduğunda bir enerjim düşmedi değil. Ama bir şey de diyemem çünkü dediklerinin hepsi doğru. Yani baktığın zaman YouTube'da nereye kadar? Ben nereye kadar YouTube'a devam edebilirim? Nereye kadar buradan gelir elde edebilirim? Nereye kadar kitlem beni bırakmaz? Kitlenin çünkü seni ne zaman bırakacağını bilemezsin. Kitle büyüyecek ve büyüdüğü zaman senden uzaklaşacak. Kitle büyüdüğü zaman farklı alışkanlıklar edinecek. Yeni gelen nesil beni sevecek mi? Bunların hepsi bir bilinmezlik. Düşünün ondan sonra yayının son yarım saati, yani yayına o kadar enerjik girmiştim. Mutlu, enerjik, böyle kopuyorum, patlıyorum falan. Kalan saatlerinde yayının ben bir çöktüm var ya, görmen lazım. İnanılmaz bir çöküş. Hani dersin ki ya bu Kerem abi bizim bildiğimiz Kerem abi mi? Böyle modum düştü, ses tonum düştü, sesim içime içime konuşuyorum. Bir değişik böyle anlatılmaz yaşanır dedikleri olay tam olarak öyle bir şey yani. Valla inşallah YouTube tekrardan düzelir. İnşallah bir daha da bozulmaz. İnşallah ileride benim gelir kaynağım olarak da devam eder. Çünkü YouTube'u gerçekten severek yapıyorum. Ben böyle oyun oynarken bunları kayda alıp içinde cıvıtabildiğim kadar cıvıtıp eğlenip şımararak sizleri de eğlendirebiliyorsam ben mutlu oluyorum. Ben bir şeyi başarmış gibi hissediyorum. Zaten benim buradaki amacım size bilgi vermek, size bir şeyler öğretmek değil. Sizlerin bu sıkıldığınız dönemlerde gelip burada sizleri eğlendirebilmek ve sizlerin sevgisini kazanmak. Ben sizlerin sevgisini kazanabiliyorsam amacıma ulaşabiliyorum demektir. Fakat sizlerin hiçbir şekilde sevgisini kazanamıyor, üstüne bir de sizlerin tadını da kaçırırsam işte bu zaman ben başarısız olmuş Ederim. Benim burada YouTube'daki amacım tamamen sizlere keyifli videolar izlettirebilmek, keyifli zaman geçirtebilmek. Bu arada hava öyle bir kapadı ki hani anlattıklarımdan havanın da içi soldu. Bu arada ben o unutulmuş arabanın yerini gördüm. Çaktırmadan oraya doğru gidiyorum şu anda. Belki izleyenler varsa az önce sağa sola bakışlarımdan nerede olduğunu fark etmişlerdir. Ben unutulmuş arabanın yerini gördüm arkadaşlar şu anda. Kendisine doğru ilerliyorum. Hava inanılmaz kapattı ama. İnanılmaz derecede şu anda ruhumu daraltıyor hava. Bir an önce gidelim şu unutulmuş arabayı da bulalım ve buradan defolup gidelim abi. Anladığım kadarıyla az sonra şey gelecek. Neydi bunun adı? Kum fırtınası var bu oyunda arkadaşlar. Bu kum fırtınası başlayabilir. Tahminimce araba da burada. Evet, tam tahmin ettiğim gibi bu sefer hava kapalı, farlar yakık geziyoruz gördüğünüz gibi. Bir kere de karanlık bir havada gelmiş olduk buraya. Ama işte oyunun şeyini bir ayarlamışlar abi. Hava ne kadar kötü olursa olsun, ne kadar kapalı olursa olsun hazırlıklı senaryonun dışına çıkmıyor.
Órale! It's an F forty.
Ve bir F kırk bulduk arkadaşlar bu sefer de.
I can't believe it. Help me get it out of here.
Abi bu yalnız bu son bulduğumuz arabalarda hep hızlı arabalar bulduk bak. F kırk bulduk ya. Ferrari F kırk bulduk. Eski kasa çok da tatlı duruyor. Bunu var ya yaptırırsak manyak bir şey çıkar bize. Bu arabaların yaptırılmış hallerini de istiyorsanız dediğim gibi mutlaka yorumlarda belirtmeyin.
I'll call the paint shop, tell them to get out there.
Ferrari F kırk hazır olduğunda Rosso Corsa'yı hazır etmelerini söyleyecekler ve bizi arayacaklar arkadaşlar.
<laughs> See you soon.
Tamı tamına on ikinci toplamda unutulmuş aracımızı da bulduk. Dediğim gibi eski unutulmuş araç videolarını izlemediyseniz, bu arada biz değmiyoruz ama kırıldılar lan. Rüzgarımızla çitleri yıktık arkadaşlar. Eski unutulmuş araç videolarında isterseniz Keremçın kanalında bulabilirsiniz. Forza Horizon beş oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar onlara da. Oynatma listesine ulaşın diyorum çünkü çok eskiden çektim Forza beşi oraya. Bayağı bir oldu ben oraya Forza beş çekeli. Belki hikayesini başkalarından izlemiş olabilirsiniz ama izlemeyenler varsa ve merak edenler varsa Forza Horizon beşin hikayesinin devamını bunu da sizlerle beraber çekebiliriz. Hava bayağı bir kapattı ya. Gece mi oldu? Kum fırtınası mı gelecek? Çok da çözemiyorum şu an ama inanılmaz bir kapalılık var havada. İnanılmaz gerçekten yani. Vay anasını ya, şuraya bak. Oo, burada parti mi var? Ne oluyor moruk burada ayol? Parti varsa bizi de alın ayol. Ben de geleyim ayol, bir saniye. Bir saniye arkadaşlar, sahilde parti var ya. Şu kapalı havada azıcık gelelim de eğlenelim moruk ya. Woo! Akıyor muyuz gençler? Patlamaya devam mı? Woohoo! Şuraya bak. Konser mi var ya? Ne oluyor burada moruk? Ha? Bakayım şöyle bir ne var ne yok ya burada. Ana dışında kaldık lan gene. Dolandık döndük dolandık, sahnenin arkasına geldik. Vay, millet gelmiş burada takılıyor. Az sonra yağmur yağacak. Ortalığı kum fırtınası basacak. Bunlar burada takılıyor arkadaşlar. Gerçekten değişik bir kafa. Yani bunları da anlamak birazcık zor. E işte zengin insanlar, festival insanları böyle. Biz de videomuzu burada sahil kenarında golfümüzü hafiften suyun içine bırakarak kapatalım o zaman. Evet, videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Videoyu ne diyeceğimi unuttum ya. Açıklamada bulunan Keremçın kanalına da abone olabilirsiniz. Vallahi ne diyeceğimi unuttum. Videoyu dedim kaldım. Beynim o an iflas etti arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.